Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta Hunger Games oynuyoruz. Mon Base 9 mapindeyiz arkadaşlar. Burak'la video çekiyoruz. Hoş geldin Burak.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Takımlar çok.
Evet, hackler de çok.
Arkadaşlar bir falan girdik. Bir bakıyoruz her yere hex falan basmış ve bir VIP de daha hack diyorum.
Evet. Evet. Hem hack hem VIP'ler ya.
Evet.
Piçler.
Parasını verip basıyorlar parayı.
Ne? Evet. Sonra VIP alıyorlar. Elektromert.
Evet, 0.14 sürüm Bullet B orada oynuyoruz arkadaşlar. Siz de Android Kulüp internetten Android oyun kulüpten indirebilirsiniz.
Evet, siz de indirip. Evet, biz şu an oradayız. Artık SG'ye girmek oluyor arkadaşlar.
Evet. VIP'leri bir kez Türkçe bir takım falan olsa Türkçe bir kez VIP'leri bir kez
Evet.
çok güzel olurdu ama VIP'leri banlatmak falan olsa çok güzel olurdu ama o da elimizde yok.
Rentagame. Evet diyor. Hypixel'e bir girsinler hackler. Ne olduğunu baksınlar.
Evet.
Ne oluyor?
VIP'leri Hypixel'e giremez.
İşte bak hack. Nasıl? Yanına buz geçiyor şu an.
Ben ortadan hemen gidiyorum.
Ben güzel bir şey var ya.
Pantolon aldım. Bir pantolon aldım yok.
Onu ben tüm pantolonlardan var lan bende.
Ben de bir zincir pantolonu var.
Iron, zincir, deri, altın hepsinden var.
Ayrım var mı?
Bir tanesi 2 kuruş.
Kasa satıyorum. Kasa biraz da kaldı.
Iron'lar 30 kuruş. Altınlar
Neyse oyunumuza bakalım.
neyse lan. Şu adamı bir keselim değil mi arkadaşlar? Yazık olur şu an adama.
O bir chest açtım.
Öyle değil mi arkadaşım? Bak şu map'te hiçbir rotam yok. Nerede bulsam chest oraya gidiyor.
O ben gizli bir yer buldum.
Gizli mi? Nerede orası? Gelip sana öldürelim. Hiç arkadaşlar bugün belki de 20-30 defa deneme yaptım ya arkadaşlar. Hunger Games çekmek için ama çekemedim. O yüzden başka videolar attım. Yarın da PvP yarışması gelecek arkadaşlar.
Evet benimle.
Günde 2 video atıyorum ama yarın bir ya da yine 2 gelebilir. Bugün 3 oldu arkadaşlar. Eğer bu videoyu atacaksamsa 3 oluyor değil mi? Evet, 3 oluyor.
Arkadaşlar benim de abone olursanız çok sevinirim.
Ben ortadayım, gel ortaya.
Orta galiba karışık.
Yok adam yok ya.
Abi.
Efendim.
Tahta kılıç iyi mi yoksa taş balta?
Taş balta.
Taş balta.
Urfa Urfa. Yok Urfa. Bu nasıl?
Hiçbir şey yok.
Şu adamı kesersem arkadaşlar. Çok güzel olur bunlar. Adam hack mi lan?
Ses gelirse kusura bakmayın. Ben öldüm.
Nerede?
Adam peşimde. Yardıma
Ben VIP öldürdüm ya. VIP Türk.
Ben öldüm.
Neredesin? Söyle ben geleyim. Ortaya gel. Gelebilir misin ortaya?
Geliyor. Boğazını tuttum onu. Ona bir yaşlı. Bir saniye yumruk atacağım. Hadi olmaz.
Oğlum öldürme kendini. Gel. Neredesin? Söyle geleyim ben.
Geberdim.
Tamam o zaman ben kendi başıma oynarım.
Evet.
Şuradan mı istersin? Oğlum gelseydin ya buraya. Şurada bu adam. Şu adamı.
Evet, Furkan öldü.
Evet şunu da kestim.
Gör ayrım falan yapmak oluyor mu?
Tamam sonra denerim, bekle bir dakika. Şunu spamlar inşallah. Bir pasta olursa çok güzel olur. Bir zırhlarımızı giyelim bir.
Yeni haritalar gelse çok güzel olur. Sana ben fena adam öldürdüm. Arkadaşlar Agario falan çekiyorum ben. Orada dislike atanlar olmasa çok güzel olur. Sen Agario falan çekiyor musun?
Evet. İzlemiyorum lan kanalımı.
Emirhan adlı arkadaşımıza da tanırsınız.
Oha.
Abone olursanız çok sevinirim.
Ne lagır lan adam.
Görülüyorum lan.
Oha arkadaşlar ilk defa video çıkaracağım galiba.
Sen bir çıkar. Etmi çıkarırsan atacak mısın?
Evet atacağım.
Yap da iron kılıç oluyor mu?
Evet şunları.
Alacağım.
Evet.
Ve iron set ve iron diamond kılıç.
Bana hiçbir şey daha lazım değil.
Iron kılıç yapmak oluyor.
Oğlum yapmayacağım. Bir oyundan falan atar beni. Korkuyorum. Hiç lazım değil bana. Ama lag var. Şuraya gidebilmiyorum.
Şuradan bir dönüyorum. Herkesi öldüremiyorum. Ben ne diyorum? Şu bir gidelim bakalım. Aha, adam bulduk. İyi gelmişiz buradan. Oğlum olmasın sen beni öldürebilir misin? Tamam kardeşim. Akıllı mısın sen? Başka adam var mı lan? Var mı bana yan bakan?
Ben de oyun oynuyorum.
Öldü. Oynamasın sen de.
Yeni harita galiba.
Bir deathmatch kalalım, bir kalalım. Oyundan attı sandım lan.
Ulan chest'ten ancak altın çıktı ya.
Başka adam yok mu ya? Deathmatch kalsaydık ne kadar kaldı deathmatch'e?
Biraz adam chest. Ben kız sana.
Şurada belki olabilirler. Yok mu adam?
Ortada çok durak var ya.
Adam yok ya. Evet şurada var. Bug'dan gördüm.
Biraz adam keselim.
Şu adamı alırsak. Oğlum gel buraya. Ben gidemiyorum oraya. Lag'dan dolayı.
Adam biraz skin yapacağım. Bu haritayı çok seviyorum bu arada.
Ama ben lag'dan gidemiyorum ya hiç yere.
Bana abone olursanız ve abime de abone olursanız çok sevinirim.
Şuraya neden gidemiyoruz biz?
Abi.
Gidelim şurada. Adamı görüyoruz, öldüremiyoruz. İşe bakın ya. Ortaya gidelim, belki bir şeyler buluruz. Şuradan, aha. Buradan gidelim. Burada orası. Arkadaşlar kusura bakmayın lag'dan dolayı. Hiçbir yeri göremiyorum. Ne oldu lan orada? Kim öldürüyor?
Yaka bak lan. Uzaktan beni öldürüyor.
İnşallah deathmatch'te arkadaşlar. Lag olmaz ya.
Ya sen bu orada.
Şu setimiz diye arkadaşlar. İnşallah alırız. Galiba alırız. Her şeyimiz full.
Herkesten galiba güçlüyüz şu an. Setimiz falan.
Burada da bir kişi. Peki arkadaşlar. Harika arkadaşlar. Şöyle oluyor.
Şu taraf.
Ses gelirse kusuruma bakmayın arkadaşlar. Yine de arkadaşlar kardeş.
Evet, başlıyor deathmatch.
Arkadaşlar.
Ya bismillah.
Ve galiba video çıkıyor arkadaşlar.
Evet, bak.
Oh, ya da çıkmıyor.
Bak, hiçbir şey göremiyorum.
Hiçbir şey görmüyor, adamı gösteriyor.
Kazandık arkadaşlar. GG. Kazandık. Oh be, video çıkardım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve abone olmayı unutmayın.
Evet.